Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Şu interneti bir açayım. Evet, kafa topu iki oynayacağız. Masomo. Takım da kuracağız. Benim eski hesabım var. Ben bir tane oynadım, çok şaşırdım arkadaşlar. Eski hesabımda Enes yazıyordu. Enes yazıyordu, yazıyordu, yazıyordu. Enes kırk altı. Çok mutluyum arkadaşlar şu an. Şimdi alıyorum, şimdi al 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 al. Bugün aldığımız iş karakterimi görevle görev. Hadi etkinlik karakter karakter. Sosyal maç. Selam. Yazan. Hani bütün hepsini istek gönder lan. Berat. Bütün herkese istek gönder. Tam bütün herkes istek gönderildi. Şimdi açalım. Sıradan paket. Hadi of. Oğlum kaç tane çıktı lan? Uzay askeriymiş. Ya. Şimdi açtım. Tamam. Şimdi hospis mospis yapacağım ben. Oğlum tamam tamam gösterme biliyorsunuz. Arkadaşlar ben yeni bir tekerleme öğrendim. Oğlum tamam tamam. Arkadaşlar ben yeni bir tekerleme öğrendim. Oo, seviyorum. Ben bir yeni, yeni tekerleme öğrendim. Size bir göstereyim arkadaşlar. Yeni bir tekerleme öğrendim. Gir. Evet, şimdi sıradan sıradan var ya. İşte şu şunu şu var ya arkadaş, hospis mospis yapacağım. Kim çıkarsa onu alacağım. Hos hospis mospis kimin götü daha pis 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 pis. Bu çıktı. Hadi hadi. Nadir özel özel. Arkadaşlar aslan yesene aslan.
Sikim mesela sana. Neyse öyle demeyelim. Öyle demeyelim. Seviyoruz biz aslında. Etkinlik yapacağız arkadaşlar. Şimdi şuraya girelim. Efsanevi. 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 Açılır açılır açılır. Bir dakika, efsanevi. Efsanevi. Karakter paket saç efsanevi. Karakter paket. Ercan Taneri. Tanrı anlatımı karakter artık daha iyi. Hemen indirmişim Ercan. Ben bu Ercan'ı sevdim ya. Türkçe sik sik spiker. Spiker. Yanlış söyledim. <laughs> Söyleyeyim. Siki siki. Ben söylemiyorum. Spiker. Ha. yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen beş, seksen dokuz, doksan ve yüz. Yüz bir payı kullanma, kullanma. Üf, evet, değil mi? Üf, kaç yıldır oldu? dört yıl oldu. dört beş yıl oldu arkadaşlar. beş yıl olmuş. Hemen çevir reklam izleyek maalesef arkadaşlar. Ne yapıyor lan? Ne yapıyor? İnşallah, İnşallah ücretli tanıtım içermez abi. Ya da ücretli tanıtım içerli şeyi koy, küçük koyacağım. Ücretli tanıtım etiketi koyacağım arkadaşlar. İşte, ücretli tanıtıyor. Çünkü reklam arkadaşlar. Ben de bir tanıtıyorum. Hadi oğlum ya. Üf.